Şeker, şeker, şeker.
Efendim Bulut?
Aa, Şeker, sen burada mıydın?
Beni çağırdın ya.
Ben mi? Aa, anladım. Annem şeker almamı söylemişti. Unutmamak için şeker şeker diyordum.
Aa, ben de ekmek almaya çıkmıştım zaten.
Haydi o zaman beraber gidelim çarşıya.
Bulut!
Gel sen ekmeği unut. Ha, ne güzel bir şaka yaptım, değil mi Şeker?
Anladım. Senin tekerleme saatin gelmiş.
Ne? Şekerleme mi?
Gerçekten bugün çok komiksin. <laughs> Ama ben çok üşüyorum ve hava çok soğuk.
Tamam tamam. Birlikte okulda öğrendiğimiz tekerlemeyi söyleyelim. Belki ısınırsın. Hazır mısın?
Hazırım.
Üşüdüm, üşüdüm, daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana küçük dediler. Küçüklükten çıktım, ablama gittim. Ablam pilav pişirmiş.
Hem de çok lezzetliymiş.
Bu pilavı ne yapmalı?
Ham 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 yutmalı. Bak, gerçekten biraz ısındım.
Çünkü oyun bazen en sıcak battaniyedir.
Aa, ne kadar güzel bir tekerlemeymiş.
Haydi beraber söyleyelim o zaman.
Üşüdüm, üşüdüm, daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana küçük dediler. Küçüklükten çıktım, ablama gittim. Ablam pilav pişirmiş, hem de çok lezzetliymiş. Bu pilavı ne yapmalı? Ham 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 yutmalı. Hadi şimdi sadece senle ben söyleyelim. Dörde kadar sayınca başlayalım. Bir, iki, üç, dört. Üşüdüm, üşüdüm, daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana küçük dediler. Küçüklükten çıktım, ablama gittim. Ablam pilav pişirmiş, hem de çok lezzetliymiş. Bu pilavı ne yapmalı? Ham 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 yutmalı. Üşüdüm, üşüdüm, daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana küçük dediler. Küçüklükten çıktım, ablama gittim. Ablam pilav pişirmiş, hem de çok lezzetliymiş. Bu pilavı ne yapmalı? Ham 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 yutmalı.